Ağlama. Ağlama. Sakın. Ağlama. Ağlama, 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 ağlama. Sen değil miydin bu hayatı isteyen? Ha? Sen değil miydin bu hayatı isteyen? O zaman bedelini ödeyeceksin Ali. O zaman bedelini ödeyeceksin. Ağlama.
Ben bakarım. İyi misin?
İyiyim.
Elmas nasıl?
Elmas da iyi. Kerim uyuyor mu?
Uyuyor. Ramazan sen ne yaptığını zannediyorsun? Ha? Bu işin sonunun nereye varacağını göremiyor musun? Kerim yine perişan oldu. Bütün gece seni sayıkladı. Ona bunu yapmaya hakkın yok. Sen yeniden hapse mi dönmek istiyorsun? Bütün bu insanlar yıllarca yolunu gözledi. Hepsi bunun için miydi? Ya sana bir şey olsaydı? Ya geri dönemeseydin? Hani söz vermiştin? Hani yemin etmiştin? Susmasana, cevap ver.
Yeter! Kendine gel. Tamam avukatsın. Beni çocuğuma kavuşturdun. Sana minnettarım. Ama sakın bana tahakküm etmeye kalkma.
Beyefendi kesmiş cezasını. Gir.
Abdurrahman Cebeci geldi.
Gelsin.
Buyurun.
Verdiğim işleri hallettin mi?
Hallettim. Akseli'yle bizim çocuklar senin sağ kolun Hamit'i evinden erkenden alıp dolaşmaya başladılar mahalleleri.
Güzel. Peki senin ne işin var burada?
Yüzüme baksana ya.
Ne oldu sana böyle?
Ramazan pavyonu ziyarete geldi. Bu da hoş geldin hediyesi. Bak güzel paket de yaptırdı.
Ne istiyormuş o rezil köpek? Niye gelmiş pavyona?
Ramazan bir yere niye gider? Ya birini öldürmeye ya öldüreceğim ayağını denk al demeye.
Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Beyefendi Savcı Ömer hakkında bir dosya gönderdi. Kendisi hakkında öğrendiklerimizi bilsin istiyorum.
Ne öğrendin?
Yolda anlatırım hadi.
Paşam, bu iki lokma da bitecek. Hadi bakayım.
Baba, sen dün gece nereye gittin? Ebru abla seni aradı bulamadı sonra ağladı biliyor musun?
Hadi oğlum çabuk bitir, okula geç kalacaksın hadi.
Ne?
Oğlum dur. Dur bekle dur. Bekle oğlum bekle.
Günaydın Ebru abla.
Günaydın Kerimciğim.
Biz babamla okula gidiyoruz.
Öyle mi? İyi dersler sana o zaman.
Ne oldu siz Ebru ablayla küs müsünüz? Niye konuşmuyorsunuz ki?
Şş, hadi okula bakayım hadi.
Ömer Bey, Ramazan Keskin'le ilgili dosyada bir gelişme var mı?
Maalesef yok başsavcım. Eğer olursa ben sizi bilgilendireceğim. Ama ne yazık ki hiçbir şey yok.
Savcı burada ne kadar küçük görünüyor değil mi la? Boş ver ortağım, biz onun seviyesine inmeyek.
Sizin ne işiniz var burada?
Siz savcılık görevinizi layığıyla yapacak mısınız? Yoksa böyle savcılık makamını boşu boşuna işgal etmeye devam mı edeceksiniz?
Haddinizi aşmayın Ekrem Bey. Ne söyleyecekseniz söyleyin. Sonra da burayı terk edin.
Ramazan Keskin dün Abdurrahman Cebeci'nin iş yerini basıp kendisini darp etmiş.
Kanıtınız var mı?
Kanıt yüzümün ortasında görmüyor musun? Kör la bu.
Hemen gereğini yapın ve Ramazan Keskin'i hapse atın. Hem başsavcı sizinle konuşmadı mı? Bu işin hemen halledilmesi için size talimat vermedi mi?
Başsavcı falan umurumda değil benim Ekrem Bey. Siz nüfus sahibi bir insansınız. Tanıdığınız siyasetçinin, bürokratın haddi hesabı yok. Gidin, daha yüksek bir mevkiden kendinize satılık birilerini bulun. Bir daha da benim kapımı çalmayın.
Bana bak savcı. Ramazan Keskin'in yaptıklarını, yediği bütün herseleri, işlediği bütün suçları sen çok iyi biliyorsun. Mahkemede bunların hepsini kanıt olarak kullanacaksın.
O Ramazan itinin bir de kuyruğu var. Elmas mercan. O iti de astıracaksın. Sen ayakta mı uyuyor? Uyur gezer la bu. Dar ağacından kaçırdıkları adam İstanbul'u dolaşıyor. Sen kılını kıpırdatmıyorsun. Ortağım bana bir şeyler anlattı. Karın seni terk etmiş ya la. Doğru. Senin gibi adama tahammül etmek çok zor. Sen kadını delirtmişindir. Adalet, hak, hukuk, mal, mülk, temel falan diye. He. Bir de senin küçük bir çocuğun varmış. Kızımış. Pek güzelimiş. Çocuğu olan adam dikkat edecek. Sokaklarda idamlık mahkumların dolaşmasına izin vermeyecek. Yoksa Allah muhafaza. Bir gün bir köprünün altında kanlar içinde bulursun çocuğu.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Durun yapmayın. Kendine gel. Şimdi çeker vururum seni. Duydun mu lan?
Çek lan elini, çek!
Yapmayın savcı bey. Bugüne kadar hiçbir suç işlememiş olan savcı Ömer. Hiç düşünmeden vururum seni Abdurrahman Cebeci. Ve arkama bile bakmam. Savcı sakin olun. Şimdi itini al git buradan. Atın bunları dışarı.
Hadi dışarı. Çek elini be!
Bir dakika gelir misin? Burayı imzalaman gerekiyor. Kerim'in velayeti için. Bugün davayı açacağım.
Sağ ol Ebru.
Önemli değil. Ben verdiğim sözü tutarım.
Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk Ayşe.
Hoş geldin abi.
İyi misin? Toparladın mı biraz? Ben mahalleye gideceğim çocukların yanına.
Burada böyle tek başına sıkıldım. Ben de geleyim seninle.
Hadi o zaman yürü.
Bunlar bir de iki oldu. Savcıyla Ramazan sürekli tepemizde. Bir kulağımızın arkası kaldı. Biz de burada ev arazi peşindeyiz. Vallahi canıma tak etti, billahi canıma tak etti.
Savcının miadı bugün doldu. O işe ben bakacağım artık.
İnşallah canım ya. Bu kaçıncı söz? Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Hem buraya niye getirdin? Akseller her şeyi hallediyor işte.
Ramazan'ın canı nasıl yanacak onu gör diye. Hem için serinler biraz. Sen bu mahallede kimler oturuyor biliyor musun?
Dayımgiller. Nereden bileyim ben lan?
Hamo, Arif, Ali ve Recep. Ramazan'ın kader arkadaşları.
La git, dalga mı geçiyorsun benimle? Hamdullah gün doğdu. Arif Maden Ali Demirli. <laughs> Kirbastılı koğuş hakikaten burada. Boşuna dememişler. Fışkı fışkıyı kenefte bulur diye. <laughs>
Birazdan hepsi sokakta kalacak.
İyi.